Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugün Uncharted dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümdeyiz artık. Oyunumuz bitiyor.
Anne, baba, millet, hey!
Nathan'la Elena'nın çocuğu bu. Köpüş. Hehe. Giriş kapısı nerede ya? Ne kadar dağınık lan burası. Ne güzel ev ama ya, kocaman.
Galiba bizi terk ettiler.
Çok güzel vallahi. Bu ne? Dışarı çıkalım bakalım.
Hey! Gitti bile afacan.
Oy, şuranın güzelliğine bak.
Harika bir gün. Geriye sadece bizim ekip kalıyor.
Ne güzel ya. Burası da mı bizim acaba? Ha, kapı açık.
Burası da temiz. Tamam, öyleyse bekleyelim.
Burası çalışma odası gibi bir şey herhalde.
Burada ne saklıyorsunuz?
Anahtar mı bulmamız lazım? Bu ne? Ha, şunlara bak. Elena ile Sally. Bir anahtar bulmamız lazım. Öbür evde kesin anahtar var ya. Boşuna geldik buraya. Öbür eve gidelim geri. Aa, dışarı çıkamıyoruz geri. O zaman anahtar burada.
Çözmüşsünüz.
Bu ne?
Vay. Güzel temizlemişsiniz.
Böylece aranacak alanı biraz daralttım.
Anahtar, anahtar. Öbür eve bakmadan ya buraya gelerek yanlış mı yaptık ya? Tüh.
<laughs> Komikmiş.
Aa, anahtar.
Anahtarlarını unutmuş. Anahtarlarını unutmuş.
Tamam, açabiliriz bu sırlı dolabı.
Kesin olmayacak. Kesin olmayacak. Bir dakika.
Aha, açıldı.
Vay.
Tünel şey burada.
Ah, biliyordum.
Aa, haç burada bak.
Bu da ne böyle?
Başka ne var?
on altıncı yüzyıl.
Aa, Uncharted üçten bu.
Nereden acaba?
Başka ne var? Kuru kafa var.
Biraz garip. Ve havalı da.
Aa, günlük.
Selam.
Annesinin günlüğü. Şey, Nathan'ın annesinin.
Ay. Aman tanrım. Vay.
Devri.
Henry Avery. Gunsway vurgunu. Ne? Avery'nin hazinesini mi arıyordunuz?
Tabii kızın hiçbir şeyden haberi yok. Ha, fotoğrafa bak.
Olamaz. Babam mı bu?
<laughs>
Sic Parvis Magna. Büyüklük küçük başlangıçlardan gelir.
E, bundan sonra yok mu sayfa?
Hah.
Ha, dur alacağız.
Bu da ne böyle?
Aha.
Neler oluyor ya?
Olamaz.
Aha geliyor Elena ile Nathan.
Lanet olsun.
Almak ister misin?
Oldu ne oldu?
Yemeğimizi eski usul yaparız.
Yakalandı.
Hey, işte buradasın.
Merhaba.
Ben de seni arıyordum.
Oo, nasıl yaşlanmışlar.
Da ne yapıyorsun böyle?
Ee, sizi arıyordum.
Hadi tekneyi yükledik, hazırız.
Güzel. Ben de birazdan yanınızda olurum.
Neden?
Ee, ben sadece şey... E, bir şey...
Ne oluyor Cassie?
Tamam. Kızmak yok. Hey, kızmak yok dedim ama.
Anahtarlar. Ee, ne gördün bakalım?
Hiçbir şey görmedim. Sadece şey, Salih ile fotoğraflarınızı. Bir de İspanyol hazinesi gibi bir şey. Bir de tüfek vardı.
Evet.
Hı.
Bunun olacağı belliydi. Belki de onu anlatmalıyız.
Ama henüz hazır değil.
Neye hazır değilim? Gördüğüm tüm o manyaklığa mı?
Hey, kibar ol biraz.
Evet, kibarca.
Pardon. Kusura bakmayın ama dolapta iskelet saklıyormuşsunuz. Yani en azından gümüş bir kafatası olduğu kesin.
Ee, bak, buna hazır olduğumu sanmıyorum. Gerçekten.
Nate, konuşma vakti geldi.
Hı?
Evet, bence de konuşma vakti. Bir dakika, ne konuşmasından bahsediyorsunuz?
O daha bir çocuk.
Sam'le sen bu işlere girdiğinizde daha ufaktınız.
Bu daha farklı. Bunu sen de biliyorsun.
Tamam bakın, geçmişte bir takım karanlık işler çevirdiyseniz tamam.
Öf.
Ama ben bunları öğrenecek kadar da büyüdüm değil mi?
Büyüdün mü? Kaç yaşındaydın sen?
Ha ha ha, komik. Anne.
Pekala.
Ah, bir deneyelim bakalım. Ah, benim için her şey bu adamın beni arayıp dev keşif adıyla bir haber için çağırmasıyla başladı. Telefonda sesi sahtekara benziyordu.
Evet ama yakışıklı bir sahtekar.
Hayır, <laughs> henüz tanışmamıştık.
Ha, biliyordu.
<laughs>
Biliyordu.
Sahtekar dedi ki, geziyi karşılarsan sana Sir Francis'in tabutunu veririm.
Ki hatırlatmak isterim, kesinlikle buldum ve verdim.
Tabii, <laughs> kesinlikle. Bizi de Endonezyalı korsanların eline verdi.
Ya hadi ama o işte bir alakam olmadığını biliyorsun.
Tamam çocuklar, durun biraz. Siz Sir Francis Drake'in tabutunu buldunuz.
Bütün bunlardan sonra da korsanların saldırısına uğradınız. Haklı mıyım?
Evet, aşağı yukarı öyle.
Ee, evet, aynen öyleydi.
Hadi be!
Kibarca.
Kibarca.
Olamaz.
Daha iyi.
Pekala, devam edin o zaman.
Bak ne diyeceğim. Güneş doğdu. Tekne hazır, rüzgar da bizle. Hikayenin devamını mı istiyorsun? Teknede anlatalım öyleyse. Hadi.
Bir, bir dakika, bir dakika. Francis Drake nasıldı peki? Çürümüş müydü?
İşin doğrusu tabutunda yoktu. Evet, sadece günlüğü ve bir harita vardı. El Dorado'nunki.
Yani altın şehir mi?
Efsane öyle ama anlaşılan sadece bir heykelmiş o. Hem de lanetli.
Yok artık, ciddi misin?
Evet, cidden. Ama ona sonra döneriz. İşte o harita bizi Amazon'un tam orta yerine götürdü.
Vay be, bitti oyun. Çok iyi. Bundan sonra da The Lost Legacy'yi çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.